Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın dört yüz altmış yedinci gününde Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle siz değerli takipçilerimizden ve izleyicilerimizden kanalıma abone olma konusunda destek beklediğimi belirtiyor ve şimdiden ilginizden dolayı hepinize en derin selamlarımı, saygılarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, geçtiğimiz yıl yirmi dört Şubat'ta başlayan ve bugün itibariyle dört yüz altmış yedinci gününe giren Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. İki ülke arasında devam eden savaşın belki de en önemli gelişmesi bugün Herson bölgesinde geldi. Bölgeden gelen haberlerde Rus birliklerinin bölgenin en önemli su kaynaklarından biri olan Yeni Kahovka barajını bombaladığı iddia ediliyor. Bölgeden gelen bu son gelişme üzerine Ukrayna, Rusya'yı savaş suçu işleyerek barajı bombalamakla suçlarken Rusya ise değerli izleyiciler bu komplonun Ukrayna'ya ait olduğunu ve barajın Ukrayna tarafından bilinçli bir şekilde patlatıldığını iddia ediyor. Fakat iki ülke arasında yaşanan bu karşılıklı eleştirilere rağmen bölgeden gelen haberlerde ise barajın Rusya tarafından bombalandığı dile getiriliyor. İşte değerli izleyiciler, bugün Ukrayna ilişkin aktaracağımız gelişmelerin başında bu sıcak gelişme, yani Rusya'nın Yeni Kahovka'da bulunan barajı bombalama olayı geliyor. Bu sıcak gelişmeye birazdan kapsamlı bir şekilde döneceğiz. Fakat Ukrayna'ya gitmişken isterseniz Belgorod bölgesine bir göz atalım. Burada da ilginç bir gelişme yaşanıyor değerli izleyiciler. Yani Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilimde gözler Kahovka barajının bombalaması olayına çevrildiği bir sırada aslında ilginç bir gelişme de Rusya'nın Belgorod bölgesinde yaşanıyor. İşaretlerinden arındırılmış Ukrayna haritasına biraz yakından baktığımızda Rusya sınırları içerisinde yeşilimsi renkle boyanmış bir alanın olduğu görülüyor. İşte değerli izleyiciler, Belgorod'un güneydoğusunda bulunan bu bölge an itibariyle Ukrayna saflarında savaşan Rusya'nın Özgürlüğü Lejyonu ve Rus Gönüllü Birliği'ne ait güçler tarafından kontrol altına alınan bölge olarak yansıtılıyor. E, haritaya daha da yakından baktığımızda hemen isterseniz ölçelim. An itibariyle Ukrayna saflarında Rusya'ya karşı savaşan Rus Gönüllü Birliği'ne bağlı güçler tarafından kontrol altına alınan bu noktanın yaklaşık dört buçuk kilometre uzunluğunda ve yaklaşık iki buçuk kilometrede genişlikte bulunuyor. İşte değerli izleyiciler, haritada gördüğünüz bu yeşilimsi renk Ukrayna birlikleri saflarından Rus Gönüllü Birliği'ne bağlı güçler tarafından kontrol altına alınan bir bölge olarak veriliyor. Evet sevgili izleyiciler, bu son gelişmede belki de Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta son zamanların en sıcak ve farklı bir gelişmesi olarak kayıtlara geçiyor. Belgorod'da yaşanan bu sıcak gelişme sonrasında Ukrayna haritasına baktığımızda daha önceki yayınlarda da belirttiğimiz gibi iki ülke arasındaki çatışmaların cephe hattında yoğunlaştığı görülüyor. Ukrayna'nın kuzeydoğusunda bulunan Sumi, Harkov ve daha da onun güneyinde bulunan Harkov, Luhansk, Donetsk, Donetsk, Zaporizhia ve Zaporizya'dan Herson'a uzanan cephe hattının farklı noktalarında taraflar arasında sıcak çatışmalar yaşandığı görülüyor. Hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, son zamanlarda belki de en önemli hareketliğin yaşadığı noktalardan biri olan Bahmut'ta da ilginç gelişmeler yaşanıyor. Malumunuz haftalarca kuşatma altına alınan Bahmut son olarak Ruslar tarafından tamamen kontrol altına almıştı. Fakat bölgeden gelen bazı haberlerde ise Rus birliklerinin Bahmut cephe hattının bazı noktalarından geri çekilmek zorunda kaldığı belirtiliyor. Onun dışında cephe hattının diğer sıcak bölgelerine baktığımızda ise taraflar arasında yaşanan tüm şiddetli çatışmalara rağmen ve Rusya'dan gelen tüm hamlelere rağmen Rus birliklerinin kayda değer bir ilerleme sağlayamadığı belirtiliyor. Bölgeden gelen kimi haberlerde ise Ukrayna birliklerinin önümüzdeki yakın günlerde Rus birliklerine karşı kapsamlı bir taarruz başlatabileceği dile getiriliyor. İki ülke arasındaki cephe hattının farklı noktalarında taraflar arasında bu sıcak gelişmeler yaşanırken cephe hattının biraz daha gerisine baktığımızda ise özellikle Rusya'nın kontrolünde bulunan bazı noktalarda patlamalar yaşandığı görülüyor. Bölgeden gelen haberlerde Zaporizya'nın Tokmok ve şurada gördüğünüz Mariupol ve Kırım'ın kuzeyinde bulunan bu noktada Ruslara yönelik e, Ukrayna birlikleri tarafından saldırılar düzenlediği ve bölgeden patlama haberleri geldiği belirtiliyor. Ukrayna birliklerinin Kırım'ın kuzeyinde bulunan Rusya'ya ait bir askeri noktayı hedef aldığı askeri üste patlamalar e, meydana geldiği ve bu patlamalar sonrasında üste ciddi manada maddi hasar oluştuğu belirtiliyor. Bölgeden gelen görüntülerde Ruslara ait Novolevsivka'da bulunan askeri e, üste bulunan bazı binaların ciddi manada hasar gördüğü görülüyor.
Söz konusu saldırılarda can kaybı ve yaralamalar olup olmadığı konusunda ise herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Evet değerli izleyiciler, özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki cephe hattının farklı noktalarında bu gelişmeler yaşanırken girişte de belirttiğimiz gibi Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın dört yüz altmış yedinci gününde belki de bugüne dek gelen savaşın en ilginç gelişmesi Herson bölgesinde Yeni Kahovka bölgesinden geldi. Devam eden savaşta daha önce Ukrayna'nın birçok önemli stratejik noktalarını vuran Rus birliklerinin bu kez Ukrayna için ayrı bir hayati önem taşıyan Yeni Kahovka barajını hedef aldığı iddia ediliyor. Bölgeden gelen haberlerde Rus birliklerinin Dnipro Nehri üzerinde bulunan Yeni Kahovka barajını bombaladığı belirtiliyor. Herson bölgesinde Dnipro Nehri üzerinde bulunan ve bin dokuz yüz elli altı yılında inşa edilen Yeni Kahovka Hidroelektrik Santrali yaklaşık iki yüz kırk kilometre uzunlukta ve ortalama yirmi üç kilometre genişlikte bulunuyordu. Saldırıyla birlikte baraj duvarlarının yıkılması sonrasında baraj suları Karadeniz'e doğru bu şekilde aktı.
Dnieper Nehri'ndeki suların yükselmesi sonrasında çevrede bulunan birçok yerleşim yeri ise su altında kaldı.
Красне було. Як хатка якась. Да? А, якась.
Bu arada barajın vurulmasıyla birlikte Dnieper Nehri'ndeki su seviyesini gösteren simülasyon bu şekilde gerçekleşti. Evet sevgili izleyiciler, Yeni Kahovka Barajı'nın hedef alınması sonrasında Herson bölgesinin birçok noktası su altında kalması korkusu yaşarken bu kez Kırım'ın kuzey bölgelerindeki insanlar ise susuz kalmanın korkusunu yaşıyor. An itibariyle haritada gördüğünüz ve mavi renkle gösterilen bu çizgi değerli izleyiciler, Yeni Kahovka'dan Kırım'a uzanan su kanalını gösteriyor. Yeni Kahovka Barajı'nın vurulması sonrasında Yeni Kahovka'dan Kırım'a tatlı su taşıyan bu kanalın da susuz kaldığı belirtiliyor. Peki bu ne anlama geliyor değerli izleyiciler? Bu özellikle e, kilometrelerce uzunluktaki bu kanalla birlikte bölgede bulunan toprakların, sulu toprakların ve bölgede bulunan insanların susuz kalması, toprakların kurumaya terk edilmesi demek. Yeni Kahovka Barajı'ndaki çalışmaların yeniden başlatılmaması durumunda söz konusu kanalla bölgeye su akıtılamayacağı ve bölgede binlerce hektarlık alanın susuz kalacağı ve özellikle de bölgede bulunan insanların ciddi bir su sorunu ile karşı karşıya kalabileceği dile getiriliyor. Evet sevgili izleyiciler, Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın dört yüz altmış yedinci gününde Herson'daki Yeni Kahovka Barajı'na yönelik düzenlenen bu saldırı haberiyle birlikte Ukrayna ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Холодно в нем было, наверное.